A Z M Ajans olarak Giresun'un Güre yerleşkesindeyiz. Takip edip abone olmayı unutmayın.
Ben buraya çok yeni geldim. üç senedir buradayım ama çok burada kalmıyorum. Antalya'ya gidip geliyorum. Ailem oldu, burada olduğu için buradayım.
Yani şu an bir yıl olacak <laughs> inşallah. Yani şu an buraları pek bilmediğim için yani <laughs> fazla fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Yani arkadaşlarım üzerinden dersem yani memnunlar. Arkadaşlarım bahsettiği kadar diyeyim ben size. Yani onun dışında fazla bir bilgim yok yani Giresun hakkında.
Buralıyım, Giresunluyum. Aytekin Şenlikoğlu. Suratını gördüğüm var billboardlarda. Şu anlık güzel. Bizi sadece yol olarak etkiliyor. Yoldaki çalışmalar etkiliyor ama bir sorun değil yani. Bir güzelleşecekse tabii ki de olacak şeyler bunlar. Yani memnunum genel olarak. Çünkü e, plajımız eskiden çok kötüydü. Şu an çok daha güzelleşti. Kafeler yapıldı. Plaj kumları güzelleşti. Hani şu an oturacak alanlarımız, alanlarımız var plajda. Eskiden yoktu bunlar tabii ki de. Ben tabii dört yıldır buradayım. Ona göre konuşuyorum. Öncesinde tabii ki de daha kötü. Şu an güzel gidiyor.
Ben Orduluyum. Geçen sene üniversite okumak için geldim. Belediye başkanını gördüm ama isim olarak hatırlayamıyorum. Güre'deki çalışmalardan memnunum. Geçen sene hatta sahil çok yapılı değildi. Bu sene bayağı düzenlemeler geldi. Öğrenciler açısından bayağı bir etkinlikler falan da yapılıyor. Ha, üniversitenin arka tarafında. Ama e, güzel bir görüntü yok açıkçası.
Kahramanmaraşlıyım. üç yıl oldu. Ee, koronavirüsü çıktığı zaman gelecektik ama gelemedik. üç yıl oldu şu an. Bu seneyle üç yıl oldu aynen. Evet tanıyorum. Yüz yüze de tanışmışlığımız var. O beni hatırlamaz ama değilim. Ee, yüz yüze de belediye başkanlığına da söylemiştim. Yani böyle bir üniversite yolu olur mu? Lütfen şurayı bir çeker misiniz ya? Ben ilk defa böyle bir üniversite yolu gördüm açıkçası. Özür dilerim yani ama doğruları söylemek gerekiyor. Üniversite böyle olmaması gerekiyor. İçerisi çok kötü. Yine burada bir su giderleri yok. Yağmur yağdığı zaman burayı görmelerini bir isterim. Buraya gelmelerini, makam arabalarından inip buraya gelmelerini isterim yani bir. Ayakları ıslansın biraz. Berbat. Yani iş, iş makineleri çıkıyor iniyor. Öğrencilerin arasından on beş tonluk arabalar inip çıkıyor yani. Bu çok saçma bir şey bence.
Güre'de şu an seçim zamanı yaklaştığı için sahildeki özellikle o yeni yapılan çalışmalar falan hoşuma gidiyor. Eğer bu şekilde devam edilirse belediye başkanının tekrardan yerleşik halk tarafından seçileceğini düşünüyorum ama bozuk yollar aslına bakarsanız oraların yapılması gerek. Özellikle böyle bir yerde. Çünkü sel ve su taşkını çok fazla. Yağmur suları yukarıdan aşağıya doğru indiği zaman sıkıntı yaratıyor. Ben de genelde sadece burada bu yolu kullandığım için fazla beni etkilemiyor ama yerleşik halkı gerçekten etkileyecek bir şeydir bu. Çünkü daha da kış gelmek üzere. Özellikle bir kar yağışından sonra aşağıya doğru gelecek suyu tahmin bile edemiyoruz. Hani onların düzeltilmesi gerek.
Kayserili. Aytekin Şenlikoğlu. Burada güzel oldu aslında üniversitenin yol çalışması. Bu taraftan hani servislerin gidip gelmesi falan. O taraf iyi oldu aynen. Bu taraf aşağıyı da yaptılar bildiğim kadarıyla iyi. Şu an memnunum yani.
Ordu. Giresun güzel, beğendim havasını. Ordu gibi. Ee, birazcık daha soğuk gibi ama Giresun.
Trabzonluyum. Yani normal, memnunum. Yani yollar çok sıkıntılıydı gerçekten. Yeni yapmaya başladılar. Kafeler, sahil falan da yeni bir şeyler eklendi. Şu anlık iyi yani geçen yıllara göre iyi.